Turta ile Anne Kabuğun sevgi dolu yolculuğu. Uzak bir okyanusun kenarında, yumuşacık kumların altında minik bir yumurta çatladı. İçinden çıkan yavru deniz kaplumbağası o kadar sevimliydi ki parlayan gözleriyle hemen etrafına bakınmaya başladı. Annesi büyük ve bilge bir deniz kaplumbağasıydı. Ona Turta ismini verdi. Çünkü yumurtadan çıkar çıkmaz başını kabuğunun içine sokup tatlı tatlı uyumuştu. Tıpkı fırından yeni çıkmış bir tatlı gibi yumuşacıktı. Turta annesiyle birlikte her gün denizin tuzlu sularında yüzer, mercan kayalıklarını keşfeder, renkli balıklarla saklambaç oynardı. Ama en çok akşamları seviyordu. Çünkü gün batımında altın rengine bürünen sahilde annesiyle birlikte kabuk kabuğa yatıp gökyüzündeki yıldızları izlerken annesi ona okyanusun eski masallarını anlatırdı. Bir gün Turta annesine sordu. Anne, sen beni hep böyle koruyacak mısın? Annesi gülümsedi ve başını eğerek şöyle dedi. Benim sevgim okyanus kadar derin, güneş kadar sıcak. Ne zaman kendini yalnız hissedersen elini göğsüne koy. Orada hep benim sesimi duyacaksın. Turta büyüdükçe denizi daha çok tanımaya başladı. Ama annesinin öğrettiği sevgi hep kalbindeydi. Bir gün büyük bir fırtına çıktı. Dalgalar yükseldi, rüzgar uğuldadı. Turta korkuyla kabuğuna saklandı. Fakat birden annesinin sözlerini hatırladı. Kalbini dinle. Cesaretini topladı. Denizin içinden yolunu buldu. Fırtına dindiğinde Turta sahile dönmüştü. Annesi onu bekliyordu. Ona sarıldı. Artık gerçek bir deniz kaplumbağasısın dedi.
Turta ise annesinin gözlerine bakıp fısıldadı. Çünkü senin sevgin beni hep korudu. O günden sonra Turta her yeni yavruyla ilgilendi. Onlara hem yüzmeyi hem de sevgiyi öğretti. Annesinin bir zamanlar kendisine öğrettiği gibi. Ve her gün batımında okyanusun altınla boyandığı o büyülü anlarda Turta gökyüzüne bakıp fısıldadı. Sevgi en güzel pusuladır.